Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Abdullah Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Neler yapıyorsunuz diye sormadan önce e, tatlınız için çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet şeker olsun.
En sevdiğim şeylerden biridir.
Çok mutlu olduk.
Bayılırım. Yani şu sıra yiyemiyorum. Çok e, dikkat etmem gerektiği için ama e, inanın e, yani yemiş kadar oldum. Bayıldığım bir şeydir.
O zaman yiyen arkadaşlara afiyet şeker olsun.
Yedirmedim kimseye Abdullah Bey, kimse kusura bakmasın. E, neler yapıyorsunuz?
Ee, Bolu Mengen Aşçılar Lisesi'nde yöneticiyim, öğretmenim.
Aha.
Evet.
Bayağı aşçılık mı öğretiyorsunuz?
Tabii Türkiye'nin ilk aşçılık okulu. Bu yılda kırkıncı yılını kutladık.
Evet.
Evet, evet, evet.
Gerçekten mi? Ay çok tebrik ederim. Ne kadar güzel.
Evet, e, her yıl yaklaşık beş yüz tane Türkiye'nin en iyi otellerine ya da restoranlarına e, aşçı adaylarımızı, şef adaylarımızı yolluyoruz.
Çok güzelmiş Abdullah Bey.
Gururla çalıştığımız güzel bir okulumuz var.
Harika. Siz peki, siz aşçılık yaparak mı başladınız zaten?
Yok, ben üniversite okudum, beslenme öğretmenliği okudum.
Evet. Evet.
Ee, akabinde de meslek öğretmeni olarak atandım.
Şimdi
Şimdi yöneticilik yapıyorum, pansiyon müdür yardımcılığı yapıyorum.
harika. Çok güzel.
Yaklaşık üç yüz tane oğlum var diyebilirim.
Gerçekten mi? Hepsi erkek mi ya?
Evet, evet. Hepsi erkek, yatılı kalanların.
Ha ama, ama kız öğrenci de var.
Tabii kız öğrencilerimiz de var, erkek pansiyonumuz var.
Ha. Ama yatılılar erkek.
Evet, evet.
Anladım. Peki çok güzelmiş.
Evet, oldukça keyifli.
Harika. Özellikle son dönemde sanırım sevgili izleyenler, siz de farkındasınız. Böyle beş on, son beş on senede aşçılığın çok ciddi bir görünürlüğü olmaya başladı.
Evet.
Biz eskiden de çok havalı bir meslek olarak görürdük ama şimdi artık bütün memleket bunun farkında galiba.
Farkında e, Mengen biliyorsunuz aşçılığın başkenti.
Evet. Evet.
E, bu açıdan okulumuz da ayrı bir yere sahip sektör içerisinde.
Evet.
E, öğrencilerimiz isteyerek, severek geliyorlar.
Hı hı.
E, lisede bu eğitim alıp da üniversiteyle taçlandırdıklarında çok güzel sonuçlara ulaşıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Harikulade. Var mı mesela gururla andığınız öğrenciniz? Ya bakın mesela şu var, şöyle şöyle ödüller aldı, bilmem ne yaptı falan diye.
E şöyle, ben e, dönem olarak yetişemedim kendisine ama okulumuz mezunu, e, ismini vermemde sıkıntı yoktur umarım.
Rica ederim tabii ki.
Fatih Tutak, Michelin yıldızlı, biliyorsunuzdur.
Rica ederim, Fatih Tutak'ın ismini nasıl vermeyeyim?
Evet, evet.
Lütfen verelim ya.
Evet, yani ismini sayabil-, yani sayamayacağım birçok e, öğrencimiz, mezunumuz var.
Evet.
O açıdan gurur duyuyoruz.
Harika. Çok güzel. Fatih Tutak bu arada gerçekten memleketimizin en önemli şeflerinden. Ee, yanılmıyorsam iki bin yirmi üçten beri mi veriliyor Michelin Türkiye'de bilmiyorum ama e, verildiği tarihten beri Michelin'i çakılı alan en önemli şeflerimizden biri.
Evet.
Bu arada mutfağı da çok iyi Fatih Fatih'in, yani çok lezzetlidir.
Oldukça, oldukça.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, Hanımefendiye kadar iyi olduğunu düşünüyordum. Bediz Hanım'a kadar.
<laughs> Evet.
E, fena değil diyelim.
Fena değil diyelim.
Fena değil diyelim.
Ben umutluyum. Bugün sorular o kadar şey değil, kazık değil.
Umarım.
Peki Abdullah Bey, e, az önce söylediğim gibi on harfimiz var kullanabileceğimiz.
Evet.
Avantajlı bir durumdayız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani tatlı sorular denk gelirse neden olmasın aslında.
Umarım, inşallah.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
E, tabii ki e, öncelikle kızıma buradan selamlar, öpücükler yolluyorum.
Buyursunlar.
Öğrencilerime, mesai arkadaşlarıma, e, sevgili eşim burada ama ona da yine de selam yollayayım buradan.
Ha, burada mı?
Evet.
Ne? Ay hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel. Biz de efendim e, Abdullah Bey'in kızına ve mesai arkadaşlarına çok selam gönderiyoruz buradan. Başlayalım mı? Ne yapalım? Ay artık başlayalım.
Başlayalım artık. Tabii tabii. Epey bir
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kendisinden sonra gelen kelimelere uzaktan anlamı katan bir sözcük. Aslında e, yani biz bundan ziyade şey de e, duyarız. Fotoğrafçılıkta falan e, görürüz. Böyle uzaktaki bir şeyi e, kaydedebilmek için kullanılan objektiflere denir.
uzun değil.
Hayır. Nokta nokta objektif. Alın bir harf.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. L. Durdurun.
Tele
T L doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Bir zarf soracağız. Editör bizi zarflamaya karar vermiş. Bakalım. Canlı, zinde bir biçimde anlamına gelen bir zarf
canlı zinde. Diri.
gibi bir şey.
Ee,
Bugün çok nokta nokta uyandım. Çok nokta nokta hissediyorum. Değil.
güçlü değil. Dört harfli.
Evet.
Canlı zinde.
Evet. Bugün çok nokta nokta hissediyorum.
Harf alayım.
Harf alacak gibi hissediyorum. Ç.
Canlı zinde. Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir tane. N.
Dinç.
Dinç doğru cevap. Beş harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Gemilerin belli bir rotayı takip ederek yolculuk etmesi.
Seyir.
Seyir doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor. Bakalım.
Kitapların giriş kısmına konulan sunuş yazısı.
Ön söz.
Ön söz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük gastronomiden geliyor. Abdullah Bey'in de şansı. Gelsin bakalım ne geliyor. Soğan, sarımsak, havuç gibi malzemeler katılarak zeytinyağı ile pişirilen ve soğuk olarak yenen yemek. otuz iki bin tane böyle yemek var. Hadi bakalım.
Yani meze. Soğan pişirilen, zeytinyağıyla pişirilen soğuk olarak.
Bir harf mi? Söyleyin, bir şey diyordunuz.
Altı harfli. Ya tarator değil.
Değil.
E, haydari ezme.
Değil.
Yani ne olabilir?
Ezilen bir şey değil.
Ezilen bir şey değil. Bir, bir harf alayım.
Bir harf aldık, durdurun artık. P.
Soğan, sarımsak, havuç gibi malzeme katılarak. Piyaz gelmiyor aklıma.
Değil ama piyaz neden yapılır?
Aa, eyvah eyvah. Dondum. Ben dondum.
Dondunuz mu? Siz dondunuz. Piyazı neyle yaparlar? Malzemesi?
Yani
Köftenin yanında getirdikleri. Ha, bunun da var.
fasulye,
Fasulyesi de var bunun. Fasulye nokta nokta.
fasulye piyazı değil.
Hayır. Barbunya da var.
Plaki.
Plaki efendim.
Allah Allah.
Plaki.
Ben çıkabilir miyim?
Hayır. <laughs> Çıkamazsınız Abdullah Bey. Çıkamazsınız. Çok normal. Gözünüzü seveyim.
Aa, hakikaten. Ee, hiç olmamasını istediğim şey oldu aslında.
Çok normal. Hı.
Alanımda gelen bir soruda, değil mi?
Abdullah Bey hep olur. Tabii.
İzlerken de evet.
Doktora tıp sorarız, o kaybolur.
Evet.
İşte ne bileyim işte mühendise makine sorarız, o kaybolur.
Evet.
Hepsi oluyor. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Efendim altı harflerde devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım. Zarara uğrama tehlikesi olan.
Riskli.
Riskli doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli kısmen gastronomi diyor yine bak. Acaba şimdi ne olacak Abdullah Bey?
Dost mu düşman mı?
<laughs> Dost mu düşman mı? Düşman ya. Soru mu bu? Gelsin. Kasaplık hayvanın yürek, bö- böbrek, işkembe gibi iç organlarına verilen genel isim.
Sakatat.
Sakatat doğru cevap. Sever misiniz?
Oldukça.
Gerçekten.
Oldukça.
Ben çok hakim değilim. Yani sevdiğim şeyler var. Ama tamamına işte ne bileyim işte bu İzmir'de söğüş yaparlar ya.
Evet.
Oranın kimi. Mesela onu hiç bilmiyorum. Nedense.
Ya
Her şeyi yedim, bir onu yemedim galiba.
ya mümkünse e, yenebilecek her yeri değerlendirmeyi severim. Yani sakatat da bunların içerisinde ön planda gelir.
Anladım. Evet. Canımızı istettik yine durup dururken.
Evet. Çıkınca bir şeyler yiyeceğiz sanırım.
Siz yiyeceksiniz, biz bakacağız sevgili izleyenler. Abdullah Bey üç bin iki yüz puan.
Hı hı.
Çok iyi bir puan. Harika bir puan.
Ciddi söylüyorum.
Umarım.
Önümüzdeki e, yedi soru içinde al- alabileceğimiz beş harf var. Yani iyi kullanırsak neden olmasın? Gelir birincilik gibi bir durum var. Ancak.
Kızım gönderme, özür dilerim. Kızım göndermeden önce baba rezil olacaksın diyordu.
Rica ederim, buyurun. Yok ya.
Umarım olmam.
Ne ismi kızınızın?
Dilay.
Dilay.
Evet.
Dilay Hanım halt etmişsiniz siz. <laughs> Aa, niye rezil olacakmış be koca adam? Hiç rezil falan olmazsınız.
Teşekkür ederim.
Sadece bir dakika kırk dört saniyemiz var.
Dikkatli olun.
Yani süreyi yetiştirememek gibi bir problem yaşayabiliriz. Oralarda biraz daha sıkı duracağız.
Tamam.
Ve şöyle, şu, şimdi çok süremiz yok. Buna karar vermek için vaktimiz olmayabilir. Şunu da söyleyeyim. Şimdi baktık e, harfimiz bitti. Kelimeyi de bilemiyoruz. E, orada en iyi ikinciliğe oynamak için harf almayı tercih edebiliriz açılması yerine.
Süreçte bu şekilde bir kontrol edeceğiz.
Evet. Aynen yani sonuçta çünkü en iyi ikinci de e, hafta finaline gidiyor.
Evet.
O yüzden orada o bir strateji olabilir. Aklınızda bulunsun.
Asıl amacım e, sizlerle bu anı paylaşmak. Benim için çok güzel bir an olacak ama tabii ki neden olmasın, olursa da zor deneyeceğiz.
Evet. Evet. Hayır, benim asıl amacım da Dilay'ı utandırmak. O yüzden yani bence böyle olursa daha iyi olur.
Öyle mi?
<laughs> Abdullah Bey, <laughs> Dilay Hanım ne oldu?
Tamam.
Evet, devam ediyorum.
Tabii.
Yedi harflerle Rumca kökenli bir sözcük bitki biliminden geliyor efendim. Buyursunlar, nasıl geliyor? Kurutulmuş güzel kokulu çiçeklerinden bitki çayı yapılan ılıman iklimde yetişen bir gölge ağacı.
Ihlamur.
Ihlamur doğru cevap. Yani ben inanamıyorum. Yeme içme soruyoruz sürekli. Tövbe estağfurullah. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastar eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya.
Tek kelime.
Tek kelime efendim. Düşünce ve davranış için birbirini tutmamak, birbirlerine ters düşmek, tutarsız olmak.
Dengesiz, birbirini tutmamak.
Evet. Yani böyle bir birbirini tutmayan düşünceler. Harf mi alacaksınız?
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Birbirini tutmayan tertli.
Yani bir, bir şey diyor, sonra onun tersi bir şeyi daha diyor. Bu fikirler?
Karmaşık değil.
Hayır.
Uyuşmamak değil.
İnsan kendisiyle de bazen
Bir harf daha alayım.
bir harf daha alır.
Durdurdum.
Al. Niye durdurdunuz ya?
Çelişmek.
Çelişmek doğru cevap. Ödüm koptu ya.
Bileceğimi hissettim sanki.
Ay çok iyi, tamam. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Efendim, ses yansımalı bir sözcük. Ne demek bu?
Ses yansımalı.
Yani bu bir, yani da bir sese benziyor bu kelime.
Doğada herhangi bir şırıldamak.
Yani bir e, Aman gelsin de ben size şey yapacağım.
Neyse.
Gelsin. Editörün ipucu işte. Ağız kapalı vaziyette hafifçe aksırırken çıkan ses.
Pıksı, pıksırma.
Durdurun ne?
Pıksırma.
Değil. Çok ama öyle. Aksırık.
Hapşırık.
Hayır ya.
Pı, pıksırık.
Demek o harfle başlamıyor.
Tıksırma.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ama o şey isim yapın onu. Demin söylediniz. P ile başlayan ne dediniz?
Pıskırma.
Yok. Sonu öyle değil. Ak.
Pıskırık.
Ha.
E, tıskırık.
T t hayır. E, yanlış söylüyorsunuz. Aksırık.
Tıskırık.
Tıs değil efendim.
Pıskırık.
Hayır, aksırık, aksırık. Tıs kırık diyorsunuz. Değil tıs. Açma be, neyi açıyorsun be?
Sö- ama söylemiştim.
Neyi söylediniz?
Tıksırık diye.
Tıksırık demediniz, tıskırık diyorsunuz hep.
Hayır, daha önce tıksırık demiştim ama neyse.
Tıksırık, hemen kayıtlar incelensin.
Söylediğimi düşünüyorum.
İnşallah söylemişsinizdir.
Umuyorum.
Ben de öyle umuyorum. Hemen kayıtları.
Bolu, Bolu çikolatasının hatırına.
VAR'a gidiyoruz.
Pıksırma.
Durdurun ne?
Pıksırma.
Değil. Çok ama öyle. Aksırık.
Hapşırık.
Hayır ya.
Pı, pıksırık.
Demek o harfle başlamıyor.
Tıksırma.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ama o şey isim yapın onu. Demin söylediniz. P ile başlayan ne dediniz?
Pıskırma.
Yok. Sonu öyle değil. Ak.
Pıskırık.
Ha.
E, tıskırık.
T t hayır. E, yanlış söylüyorsunuz. Aksırık.
Tıskırık.
Tıs değil efendim.
Pıskırık.
Hayır, aksırık, aksırık. Tıs kırık diyorsunuz. Değil tıs. Açma be, neyi açıyorsun be?
Sö- ama söylemiştim.
İki kere izlenmiş Abdullah Bey.
Olur. Ben öyle düşünmüş olabilirim, evet. Gol mü?
Hayır. <laughs> Offside.
Offside. <laughs> Maalesef. <laughs> Bir an orta çizgiyi gösteriyorsunuz sandım.
<laughs> Ya, yok ben çizginin yerini bulamadım Abdullah Bey, kusura bakmayın.
Neyse. <laughs> Sağlık olsun.
Hay Allah ya, vallahi.
Eğlenceli oldu, sağlık olsun.
Vallahi üzüldüm.
Olsun.
Ama hala önümüzde bir puanlar var. yedi bin beş yüz puana yerleşebiliriz.
Tabii tabii canım.
Bu bizim herhangi bir şey kaybettiğimiz anlamına gelmez.
Tamam. Hı hı.
Tek harf ya. dokuz harflerdeyiz. elli saniyemiz var.
Hı hı.
dört tane soru bileceğiz. Efendim tek kelime ilk istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. İnsanoğlunun yürümeyi öğrenmeden önce yaptığı prova.
Emeklemek.
Emeklemek doğru cevap. Yine dokuz harfli iki kelime gelsin bakalım.
Psikoloji anlamına gelen bir söz.
İki kelime.
İki kelime. Nedir psikoloji? Neyle ilgili?
Ruh bilimi,
Ruh bilimi doğru cevap. on harflere geçtik. İki kelime hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl sormuş bunu. Kın kanatlılar ailesinden karanlıkta ışıldama özelliği olan bir hayvan.
ateş böceği.
Ateş böceği doğru cevap. Son soru tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım. İnanılmaz. Farklı ürünleri bir araya getirip karıştırma.
Mastarla bitiyor.
E, iki harfli mastar.
Tek kelime.
Tek kelime. Ve farklı ürünleri bir araya getirip harmanlama doğru cevap.
Harmanlama.
Mahvolduk ya. İnanılır gibi değil ya.
Çok eğlenceliydi ama.
Ya benim için de öyle de Abdullah Bey yani öf.
Yani bir S ve K'nin yer değişmemesi yüzünden kaça ulaşabiliyorduk?
K'nin yerinin değişmesi yüzünden. Aynen. Vallahi geçiyorduk Bediz Hanım'ı.
Öyle mi?
Aynen. Net.
Şimdi üzüldüm.
Ben de. Bakalım belki en iyi ikinci olursunuz.
Teşekkür ederim, umarım.
İnşallah bakacağız. Onu takip ediyoruz biz. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Çok memnun oldum Abdullah Bey.
Ben de çok memnun oldum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Belki yine karşılaşırız.
Umarım inşallah.
Hadi inşallah.
Mengen'e beklerim mutlaka.
Ya fırsatım olursa muhakkak uğramak isterim.
Yani aşçılık festivallerimizde falan sizleri görmekten mutluluk duyarız.
Fes- Aşçılık festivali mi var?
Tabii tabii tabii. Evet, her yıl e, e, Türkiye'deki tüm aşçılar, hemen hemen tüm aşçılarımız, e, buna ismini vereceğim ama Şef Mehmet Yalçınkaya da dahil, e, sağ olsun geliyorlar kendileri.
Ne oluyor orada? Evet. Tabii ki verin efendim. Aynen.
E, toplanıyoruz.
Evet.
E, ülkenin her alanından gelen aşçılarımız kendi hünerlerini gösteriyor.
Aha.
Evet, yemekler yapılıyor, tadılıyor, e, konserler, etkinlikler.
Tadılıyor mu?
Hem de nasıl.
Biz yiyebiliyor muyuz? Mesela.
E, biz tabii, tabii.
Ha biz deyince ben sizin tarafta oldum.
Hep beraber.
Hep beraber yiyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Allah aşkına ne zaman oluyor ya bu?
Tabii. Ağustos ayının sonu genelde. Ağustos ayının sonunda.
Ağustos ayının sonu sıcak olur, çok yiyemeyiz. Daha kışa doğru yapın onu.
Men- Mengen havası güzel.
<laughs> Güzel serindir diyorsun.
Çok bunaltmaz yazın.
Tamam Ağustos'u ya onu not aldım, takip edelim, ziyarete gideriz.
Beklerim. Çok mutlu olurum.
Enteresan çünkü harika.
Çok.
Abdullah Bey tekrar çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Bakalım ne olacak ya.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Abdullah Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.